Evet arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Game Pass yapılır Please Donate'de onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen telefonda hesabınız burada. Buna tıklıyorsunuz. Burada oluştur diyorsunuz. Buradan public yazısına tıklıyorsunuz. Zaten bu dashboard'da geliyorsunuz ama pas diyorsunuz. Buradan create pass diyorsunuz. Buradan isim sallıyorsunuz mesela. Ne desek? Böyle bir tane oluşturduk arkadaşlar. Oluşturduktan sonra buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Buradan sağ diyorsunuz. Sağ bunu açıyorsunuz. Şöyle bu kadar. Bu kadar arkadaşlar, video bitirmiştir. Görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.